Bir diğer konumuz da maalesef yani Ahmet Minguizden sonra e, hepimizin tüyleri diken diken oldu biliyorsunuz. E, bıçaklı bir saldırı vardı küçücük çocuklar. Şimdi benzer bir vaka yine e, yer Kadıköy ve Kadıköy'de e, bıçaklı bir gasp olayı. E, nereye gidiyoruz konuşalım. Şimdi burada aslında çocuk dünyaya masum geliyor ve çevresel etmenler, ailenin onu nasıl yetiştirdiğiyle şekilleniyor vicdani değerleri, ahlaki değerleri, empati duygusu, suça sürüklenenden oradaki kasıt, bunlar gerçekten yanlış bir zeminde ilerliyorsa çocuk yani sürekli arabanın sağ çektiğini düşünün bir yerde direksiyonun hakimiyetini Hı -hı. kaybedeceksiniz ve yoldan çıkacak. Aslında bu bir anda olmuyor yani o gün o çocuk suça sürüklenmedi böyle bakarsak tabiri çok yanlış. Peki, Ama bakalım. en başından ne yazık ki bence ailenin burada çok büyük etkisi %100. var ama okullar da bence bu konuda çocuğun gelişimini desteklemek noktasında zayıf. Çok akademik beceri odaklılar. Vicdani değerler, ahlaki değerler bunların gerçekten beslenmesi gerekiyor. Çok Çünkü... zor ama Ayşe Hanım şöyle ki çok özür dilerim lafınızı kestim. Benim oğlum özel okulda okuyordu. Hı -hı. Sonra şey lise LGS'de başarısız olunca biz de sinirlendik. Madem öyle dedik git bakalım devlet okuluna. Bir sene devlet okuluna gitti. Şimdi ben o yüzden iki tarafı da deneyimleme şansım oldu. Bakın bıçakla okula gelip bahçede diğer çocukları yaralayan çocuklar vardı. Bu sınıflar kalabalık. Öğretmenler inanın devlet okullarında yemin ederim şu özel okuldakinden daha çok temaslar öğret şeylerle velilerle. Sürekli olarak arıyorlar, sürekli olarak bilgi veriyorlar. Yani ben bazen öğretmenlere de kızanıyorum. O kadar çocukla baş etmenin zaten imkanı yok. Aileye çok e, iş düşüyor. Hı hı. E, Aysu Hanım bu çocuklar şiddeti bir yerde öğreniyor olmalılar değil mi? Yani e, önce acaba hı. geçenlerde de bu konuyu konuşmuştuk hocamla. Ailede mesela... E, Annenin dayak yediği, çocuğun dayak yediği ortamlar olabilir mi? Bu çocuklar bu yaşlarda bir şeyleri kopyalıyor olmalı diye düşünüyorum. İlla biz şiddeti dayak olarak nitelendirmeyelim. Şiddet her zaman fiziksel şiddet değil. Aslında psikolojik şiddet birçok ailede var ama çok somut örneklerle ortaya konulamadığı için açıklanamadığı ya da kendini ispat edemediği için birçok durumda sessiz bir şekilde yaşanıyor O yüzden bir çocuk birçok çocuk zaten aile içinde psikolojik şiddeti görüyor e, psikolojik şiddet okullarda da var hep akran zorbalığı siber zorbalık Doğru. Yani bunu da hayatın içinde görüyorlar e şimdi oyunlar hiçbir çocuk güzel bir oyun oynamıyor hepsi savaş oyunu oynuyor e, o yüzden Vurduk yani şimdi. şiddet her şeyde her yerde karşılarına çıkıyor e, baktığımızda okulların daha akademik odaklı olduklarını söyledim ya ben de bu noktada özel okulların bir ...biraz daha e, akademik gelişime önem verdiklerini fark ediyorum. Çünkü e, o çocuğa ceza vermek noktasında bir yaptırım uygulanacağında aile devreye girebiliyor... Okul da intina edebiliyor ne yazık Doğru. ki. İşte bunların olmaması lazım. Bir doğrunun olması ve her sistemde devlet, özel okul her neyse arkasından gidilmesi gerekiyor. Yani çocuklar benim başıma bir şey gelirse ailem beni korur, arkadaşlarım korur, arkamda durur duygusundan çıkmalılar. Ben yanlış bir şey yaparsam beni sevenler de bunun yanlış olduğunu söyler. Bu noktada arkamda durmazlar diyebilmeleri gerekiyor. Biz bazen ailelere çok koruyucu davranıyoruz. E şu an konumuzla çok ilgili olmayı ama Dan'la bir için e, sosyal medya hı hı fenomeni hı hı. başına gelen bir olay var. E, orada o bile yaşayabiliyor bu kadar göz önünde. Başına bir şey gelse her türlü otokontrol mekanizması etrafta. Yani saniyede duyulacaktır ki duyuldu. Orada ben annenin davranışını çok değerli ve kıymetli buldum. Keşke her anne bu kadar erdemli davranabilse. Çocuğumun bir rahatsızlığı var. Ben onu kontrol altına alamıyorum. Gerçekten zarar verebilir. Lütfen bununla ilgili gerekirse tedavi, gerekirse cezai yaptırım şeklinde bir bildirisi olduğunu duydum. Bu ne kadar erdemli bir davranış. Ama biz birçok olayda neyi görüyoruz? Çocuk kaza yapıyor, annesi onu yurt dışına kaçırıyor. Evet. Yani her durumda birini öldürsen bile ben seni korurum tutumu, öyle yetişen çocuk şiddetin yanlış olduğunu anlamıyor benim her zaman e, işlerim yolunda gider kendimi korumama gerek yok istediğim gibi davranabilirim şeklinde narsist bir tutuma da bürünmeye başlıyorlar. Bir Şimdi, bu çete gibi evet. küçük çocukların çeteleşmesi çok fazla gündemde yani Ahmetle biz bunu daha evet. e, maalesef ağır bir tecrübeyle yaşadık bu da çok daha ağır bir durumla Hı -hı. sonuçlanabilirdi. Ee, ve bakın hep yaş grupları evet. aynı hı hı. gördüğünüz gibi yani tam da yaş grubu da anlamlı aslında çocuğun yani 17 yaşlar ne tam genç yetişkin ne de çocuk arada bir dönem ve kendini var etmeye çalışıyor şu anda. Bir kimlik kazanmaya çalışıyor ve bu kimliği çeteler üzerinden kurma davranışı çok fazla gelişti. Çünkü bizim toplumumuzda artık e, şiddet ve güç gösterisi olarak kullanılmaya başlandı. Okullarda bile popülerleşen çocuk daha çok sözü geçen, kendi istediğini yapan, Etrafında yaptıran, adam etrafına adam toplayan gerçekten. E bunu da nasıl topluyor? Birini belki zorbalayarak birini aşağılayarak güç bende diyor ve diğerlerini yanına güç bendeyi göstererek çekiyor. Ama bu gücü nasıl gösteriyor. Ben hiçbir çocuğun ya da hatta yetişkinin ben çok akıllıyım, bilgiliyim, donanımlıyım, derslerim çalışıyorum, çalışkanım diyerek yok onlara hala adam bizim zamanımızdan beri değişmeyen tek şey inek oldu biliyorsunuz <laughs> hocam. Yani evet. bir tek inek lafı değişmedi okullarda. Hala ben oğlana da bakıyorum. <laughs> Anne inekler onlar diyordu. Doğru oğlum diyorum. Azıcık inek olsan da hayatımız kurtulsa yani hani. Ama işte takdir görmüyor. Takdir görmüyor. Yani çalışan, <laughs> disiplinli, kendini derse veren çocuk eziklenen evet. çocuk oluyor. Ve yalnızlaşan çocuk oluyor. Hı hı. E, çok üzücü. Şimdi bu e, durumdaki şeylerde ben birazcık da açıkçası son dönem kimse kusura bakmasın bu dizilerin de çok evet. payı olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık bir 10 senedir sürekli olarak çete dizileri izliyoruz hı hı. biz. Yani en alakasız e, dizide bile drama ve aşkın olması gereken yerde bile evet. e, bir lider olan, etrafında adamları olan adamlarıyla eli silahla etrafta kovalamaca yapan adamlar görüyoruz. Yani. Şurası çok tehlikeli, mutlaka altını çizmeliyiz. Az önce bahsettiğiniz diziye dair bir tahminim var. Oradaki rol model aslında sanki o gücü, işte silahları vesaire kullanarak ailesini korumaya çalışıyor gibi gösteriliyor, ama duygular yok sayılıyor. Onun iyiliğini istiyor gibi görünüyor, Aynen. ama ona iyi gelecek şey o mu? Hiç bu kısımlar işlenmiyor dizide. İşte koruyucu rol model gibi lanse edildiğinde de çocuklar da bunu örnek alıyor. Demek ki güç gösterisi olduğunda korunabilir. Yani oturup da. Anlatmak, anlaşılmak, duyguları anlamak, ifade etmek bunların örnek verildiği çok fazla dizi yok. Belki eskiden bizim zamanımızda vardı evet. belki çocuklar duymasını hatırlıyorum. Evet. Mesela Aynen, evet. şu anda daha duygu ifadesi odaklı Aynen. bir diziydi. Bu çocuklar toparlanabilir mi Aysu Hanım? Ben orada az önce suça sürüklenen çocuk tabirini çok yanlış bulmuyorum demiştim ya. Evet toparlanabilir tabii ki bir anda değil. Ama öncelikle bence bu çocuk grubundaki kişilerin de cezai yaptırımlarının tekrar düzenlenmesi gerektiğini ha, ha, düşünüyorum. Bravo. Yani çocuk deyip gerekli cezalar verilmezse ya da hafiflerse bu cezalar evet, ne yazık bu ki, çocuk nasılsa diyor bazı ben kurtuluyorum evet. bu işten diyor. Sadece çocuk değil bazı suç, suç örgütleri de. Çokları kullanıyorlar. Çocukları işletiyorlar evet. ki nasıl olsa ona diyor ki ben sana içeri bakarım, 5 sene yatarsın hı hı. çıkarsın. Hani daha önce dedik ki aldığı ceza değil, hapishaneye girince yatarın kaç diye soruluyor. Evet. Kaç sene ceza aldın denmiyor. Ama bu infaz yasasıyla beraber birazcık o değiştirilecek evet. gibi görünüyor inşallah. Ya buna özel bir düzenleme e, bence gerekiyor hocam. Evet. Ee, bir de bu düzenlemede şuna da ihtiyaç bu, var. Sadece cezaevinde yatmak evet. değil. Bence özellikle çocuk grubunun rehabilitasyonu, çocuk gerekirse evet, terapiye yönlendirilmeleri. Ama cezalarını bence bir iş kolunda bir iş yaparak üreterek bir şey üreterek çekmeleri de doğru olabilir şey, diye düşünüyorum. Şey yabancı e, diz, yani ben çok fazla suç şeyi falan izlediğim için <laughs> fazla merak bu tür şeylere. CSI gibi. Ee, yani CSI o ne hocam hepsini <laughs> bitirdim. Ee, şöyle bir şey görüyorum mesela. Yurt dışında e, çocuklarla ilgili e, böyle grup grup e, onları e, işte e, hani atsız alkolikler Hı -hı. işte e, uyuşturucu bağımlıları için ayrı şeyler oluyor biliyorsunuz. Bu tip çocuklar için de belli beşli altılı gruplar yapıyorlar. Hı -hı. E, bir psikolog ya da psikiyatrist eşliğinde e, hapishanede kaldıkları zaman dilimi boyunca her hafta e, düzenli terapi görüyorlar. Hı hı. Birbirlerinin hikayelerini de dinledikleri için hı hı. özel değil yani. O onunkinden bir şey payl paylıyor, o onunkinden bir şey bir payda alıyor. Mesela görüyorum böyle e, terapi yöntemleri var. Mesela bunlar Türkiye'de ne kadar var? E, ve bunlar aslında bence çocuk hapishaneleri için mutlak surette olması gereken bir şey. Özellikle çocuklar için. Yaygın değil biz çocukların rehabilitasyonunu konuştuğumuzda hep sanki bireysel iyileştirme, bireysel terapiyi göz önüne alıyoruz ama şimdi bu suça sürüklenen bir çocuk zaten dediğim gibi bir anda bozulmuyor ve bu an, bunun içine bir anda düşmüyor. Hayatın içinde bu yolun doğru olduğunu artık zihnine pekiştirmiş yerleştirmiş oluyor. Bireysel terapide de direnç gösterme ihtimalleri çok daha yüksek. O yüzden dediğiniz gibi grup terapileri bu noktada daha etkili. Çünkü o çocuklar orada birbirleriyle etkileşim Yalnız halindelerken, olmadığını da duyacak. Yani mesela belki bir tanesi fiziksel şiddet görüyor, öbürü sözsel şiddet görüyor, duygusal şiddet görüyor ama onun oraya doğru gidişindeki hikayenin evet. tek başına olmadığını o yüzden o grup işte, tedavileri çok grup kıymetli. grup terapisinde şu çok çok önemli. Bunu yanlış bir şey olduğunu çocuklara Anladım. içselleştirmek önemli. Aksi takdirde çocuk şöyle de düşünebilir. Aa demek ki ben yalnız değilim. Başkaları da yapıyor. Demek ki yapan başkaları da varmış. Bu onu motive bile edebilir. O yüzden o yanlışlık kesinlikle vurgulanmalı. Özellikle cezaevlerinde zaten bu çocuklar bir araya geldiğinde birbirlerine yaptıklarını anlattıklarında doğru yolda daha yeni örgütleri durumu da olabilir. Ama çok... grup terapisi yine aynı yan yana temas eden kişilerle çocuklarla sağlanırsa işte orada arkadaki dinamiklere bakmak çünkü bu çocukların travma geçmişleri olabilir, örselenmiş olabilirler, cinsel olarak bir saldırıya maruz kalmış olabilirler ya da ailelerinde fiziksel psikolojik şiddet görmüş olabilirler. O yüzden bu tarafların da bu terapi içerisinde ortaya çıkarılabilmesi, çocuğun duygusunu aktarabilmesi ve dediğim gibi bu rehabilitasyon kısmında bence sadece terapi değil, çocuğu bir iş koluna bir şey üretmeye tabii. adapte etmek. Çünkü bu çocuklar bakın fark ettiyseniz hep sokakta böyle çeteleşmiş vakit geçiren çocuklar. Ee, ve yani hani bir şey boş, yapmıyorlar. boş hani, geziyorlar. Top oynarken olmuyor bu bir tabii, anda. Tabii, boş gezerken tabii. oluyor. Şimdi bir dinleyelim sesli olarak. Bakın oradaki tam söylediğiniz Hı -hı. gibi e, birbirlerine. E, kurdukları diyaloglar da çok korkunç bakalım